Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir dostlarım. Bu videoda sizlere e, yaklaşık olarak on bin T L bütçede alınacak en iyi sistemi çıkarmaya çalışacağım. E, bakacağım arkadaşlar, tek tek piyasayı inceleyeceğim. Hiç bakmadım daha önce, direkt sizle birlikte e, incelemesini yapacağız. on bin T L kadar bütçemiz var. on bin T L'ye kadar alınacak en iyi sistemi e, bulacağız. Şimdi arkadaşlar lafı uzatmayalım fazla. Direkt ilk sistemimiz ince hesapta açtım zaten karşımda. Hazır sistemlere giriyorum. Burada bakıyoruz, on bin T L'ye kadar sınır koyduk kendimize. Fiyatı nereden yazıyor? Fiyat aralığı. on bin T L kadar ekliyorum abi. on bin T L. Hatta buna on bin beş yüz yapayım da belki beş lira pahalı olur, bilmem ne olur. Ona göre şey yaparız. on bin T L'ye kadar sistem geldi abi. Burada karşımıza koyduk. En düşük fiyatı açtık. Böyle ikinci sayfaya geçiyorum. Hiç uğraşmıyorum. İkinci sayfaya bakacağım. Buradan başlamaya gerek yok. Şuradan aşağı doğru inelim. Alınacak en iyi sistemi görelim birlikte. Birinci sistem. bin altı yüz elli on bin liraya on bin dört yüz F sekiz RAM. Bence bu fiyata hak etmiyor. Alınmaz arkadaşlar. bin elli Ti kesinlikle uzak durun. altı bin beş yüz X on bin yüz F on altı RAM X T altı bin beş yüz X T var. bin altı yüz elli altı bin beş yüz X T'den daha zayıf. O yüzden hiç önermiyorum. Ama işlemci gücü isteyenler, e, biz oyun odaklıyız arkadaşlar. Oyun ve yayın performansında iyi bir işlemci, iyi bir ekran kartlı bir sistem arıyoruz. Bunu da şu an iniyorum, aşağı iniyorum. altı bin beş yüz X T'li sistemlere bakıyorum. dört bin yüz biraz vasat işlemci. sekiz RAM baktığımızda dört bin beş yüz, altı bin beş yüz X T sekiz RAM. Bunu da eliyorum. Bunu da eliyorum. Bunu da eliyorum. Hep bin altı yüz elli gördüğüm anda otomatik eliyorum abi. Girmeyin bin altı yüz elliye. Benim geçen önerdiğim sistem vardı biliyorsunuz. Bakalım hala duruyor. on altı RAM'de. Burada alınacak en iyi sistem, birinci sistemimiz bu arkadaşlar. Şu Çağdaş Işıl'ın Sword adında sistemi. i üç on bin yüz F veriyor. on altı RAM, dört yüz seksen gigabayt SATA S S D gayet iyi. Ve X F X Spectre Quick iki yüz on model R X altı bin beş yüz X T ekran kartı var. Kioxia Toshiba'nın alt firması, e, dört yüz seksen gigabayt S S D geliyor. Bu sistem şu an alınabilir arkadaşlar. Aşağı ineyim, bu sisteme bakalım şöyle. Hangi parçalarla özelleştirme yapabiliriz? Aynı segment. Gerek yok. Aynen. Güç kaynağında da F S P kullanıyor. Gayet iyi arkadaşlar. Bakın şu sistem şu an birinci sistemimiz dursun. Sword, e, Çağdaş Işıl'ın sistemi. Aşağı burada bir sistem yok şu an. Şuraya bakıyorum. Gold, Pentium Gold'da falan yok artık. İkinci sayfadan birinci sayfaya geçiyorum. Böyle bunlardan es geçiyorum. on bin lira bütçemiz var. Şuradan bakalım dört bin yüzden iptal. bin otuzlara artık iyice artık iş çığırından çıktı. bin otuz, R X beş yüz elli vesaire eski e, donanımlar sizlere sunuluyor bu sistemlerde. Bunları iptal ediyorum. Hiç bakmıyorum arkadaşlar. İnce hesap bu şekilde. Şimdi geçelim. Şu sistemi alıyorum birinci sıraya. Şimdi geçelim arkadaşlar Sinerji'ye. Burada bakıyorum. Oyun bilgisayarı. Şuradan bütçemi on bin T L yapıyorum.
on bin T L'yi seçtim. Böyle fiyat artan yapalım. Daha yüksekten yapalım. Yüksekten başlayalım. on bin. dört bin yüz, bin altı yüz, altı bin beş yüz sekiz RAM iptal. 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 A P U sistemlere geldik. Burada üç bin G işlemci alt on iptal ediyorum. Sinerjide yok arkadaşlar. Güzel bir sistem. Game Garage'a bakıyorum şimdi hızlıca. Böyle ürünlere gelelim. Haftanın sistemleri açalım. Haftanın sistemleri masaüstü bilgisayar direkt açalım. Hepsine bakalım. Fiyat aralığı nerede abi burada? İniyorum şöyle. Bakıyorum hızlıca. Nerede? Fiyat aralığı yok mu abi? Şöyle düşükten pahalı yapalım. Düşükten yükseğe seçtim. Sıralasın. Bakıyorum. Direkt on bin T L'ye kadar iniyorum. Şuradan başlayalım. Şöyle şu sistemlere bakalım. Bir geçeyim. on bin beş yüze kadar bütçe yapalım. Hadi hani olur on bin üç yüz bir sistem olur. Görmezden geliriz. O yüzden şu sistemden başlayayım. on iki bin yüz F altı bin beş yüz X T. Bu olabilir abi. Bunu koyuyorum. Şunu direkt bin elli Ti iptal, hiç bakmayın. bin elli Ti, bin elli Ti hiç bakmayın abi, hiç hiç. Kesinlikle. Uzak durun. Şunlar üç bin üç yüz X, on iki bin yüz F çok daha işlemci. Şu ikisini de eleyin. Hiç uğraşmayın. Zaten bütçemiz on bin T L'ye kadar. Bunları inmiyorum. Birinci sayfaya da geçiyorum şöyle hızlıca. Şöyle aşağı doğru inelim biz hızlıca. Şöyle. on bin yüz, bin elli Ti, bin altı yüz elli iptal. altı bin beş yüz X T onuncu nesil. Bunun aynısı, aynısı yani Sword Çağdaş Işıl'ın sistemi var. Bu da ince sapta. Aynısı birebir. Bunu da almayın. Almayın, almayın. altı bin dört yüz, bin altı yüz elli, altı bin dört yüz, bin altı yüz elli, bin elli Ti, bin elli Ti, bin altı yüz elli, altı bin dört yüz. İptal edin. Direkt, direkt, direkt. Hiç bakmıyorum abi. Direkt bak. Ekran kartına bakıp eliyorum direkt otomatikmen. Bunların hiçbirine bakılmaz. Burada ikinci sistemimiz bu arkadaşlar. Şimdi geçelim İtopya'ya. Buradan bakıyorum. Hazır sistemleri açıyorum. Şöyle arkadaşlar bakın hemen filtreliyorum. En düşük fiyat. Da şuraya on bin beş yüz direkt yazalım. Bütçemiz bu. En yüksek fiyat açalım. on bin beş yüze bakıyoruz. beş bin A P U iptal. altı yüz altmış süper. Ve özel diyor. Ama ürün kapanmış abi. Fiyat güzelmiş ama kapanmış. bin altı yüz elli, bin altı yüz elli.
Bu kadar. İtopya'da sistem yok arkadaşlar. Aşağı iniyorum. Vatana bakmıyordum bayağıdır. Bir vatana da bakayım sizin için. Hadi birlikte bakalım vatana. Hangi sistemler var? Belli olarak. Bayağı hazır sistemleri açıyorum. Bu arada bütçemi böyle yapıyorum abi. Vatan A P U sistem, A P U sistem. İşte burada baktığımızda ne kullan? G T yedi yüz otuz var ekran kartı olarak. Çok vasat. Abi, vatanda doğru düzgün bir sistem yok. Vatana hiç girmeyin. Çok pahalı satıyor. Kupaya bilişim. Buraya bakalım. on bin liraya kadar bir sistem bulabilecek miyiz? Şuraya başlıyor. on bin. Bunlar bin altı yüz elli süper veriyor. on iki, on bir bin iki yüz lira çok pahalı bence. Hiç gerek yok. Zaten bütçemizi aşıyor. Ee, küpe bilişimde geçtim. Teknobiyet'e bakıyorum. Oyuncu bilgisayar gidelim. Şuradan bütçe aralığımızı seçebilir miyiz? Fiyat yazdım. Bakalım zaten ucuzdan pahalıya doğru sıralamışlar sistemleri. Böyle aşağı iniyorum, aşağı iniyorum. Diyoruz. Şurada başlayalım. Bunlar çok basit. beş yüz altmış kullanıyor abi. Çok kötü. bin altı yüz elli, beş yüz yetmiş, eski on bin yüz F, on, yani on bin yüz lira çok pahalı. Pahalı pahalı. Çok eski donanımları kullanıyorlar. Yani arkadaşlar kesinlikle şu an Teknobit'ten uzak durun. Çok fiyatlar çok pahalı. Güzel. Kesinlikle girmeyin. Bunlar zaten diğer sitelerde çok güzel sistemler yok ama şuraya bir bakabilirim. Ebilon sitesine. Bu da güzel hazır sistemler üretiyor bazen görüyorum. En düşük. Bakalım abi aşağı. Baş. altı yüz elli altı bin beş yüz X Çağdaş Işıl'ın sistemi. İptal abi. Şurayı görüyor musunuz ya? Çok kötü ya. bin altı yüz elli, bin altı yüz elli, bin altı yüz elli, dört bin yüz, altı bin beş yüz X T. Yine bizim ince hesaptaki Çağdaş Işın sisteminden daha zayıf bir sistem. Hani iptal yani. Şu sistemler kesinlikle alınmaz. İptal abi, kapatıyoruz. Burada iki tane sistem var abicim. Biri sekiz bin lira ince hesapta. Bir videomda önermiştim sizlere biliyorsunuz daha iyisi yok diye. E, o zaman yedi buçuktu fiyatı. Şimdi beş yüz lira artmış. Bence hiçbir şey beş yüz lira için bu sistemi kaçırmayın. Alınabilir güzel bir sistem arkadaşlar. Bunu tavsiye ediyorum. Parçalar çok iyi. Gördüğünüz gibi on bin yüz F işlemci veriyor. Ve burada H dört yüz on anakart M S I'ın iki tane pasif alüminyum soğutmalı RAM'ler. X F X Spacer Quick altı bin beş yüz X T, e, bin altı yüz elliden yüzde otuz yüzde otuz beş daha güçlü bir ekran kartı, daha güncel bir ekran kartı. E, Kioxia Exceria S S D kullanıyor. Kasa, güç kaynağımız çok iyi. Kasaya çok takılmayın. Direkt zaten sistemi koruyor. Hani gayet iyi soğutma da yapar. Önü yarım eş. Burada F S P'nin Hydro Japon kapasitörlü güzel bir soğutma sistemi, e, barındıran bir güç kaynağı geliyor arkadaşlar.
Bence bu sistem alınır. Birinci alternatif sekiz bin liraya. İkinci alternatif ise on bin beş yüz liraya biraz çıkarsınız. Fark şu bir önceki sistemden, Sword Çağdaş Işın sisteminden. Ekran kartı aynı segmentte. Anakart yine giriş seviye altı yüz on BIOS'lar kullanıyor. on iki işlemci veriyor. Arada sekiz bin iki bin lira değmez ama bütçesi olan da varsa alabilir tabii, bir şey diyemem ama güzel sistem ama bana kalırsa değmez. Çünkü ekran kartı aynı. İşlemci olarak burada bir yüzde on performans kazanımı sağlarsınız oyunlarda. yüzde on F P S, yüzde beş arası yüzde on F P S bir kazanım sağlar. Onların haricinde bir fark yok arkadaşlar. M iki S S D kullanıyor. E, baktım sekiz bin lira, iki bin beş yüz liraya. İşlemci zaten e, altı yüz yedi yüz lira pahalı diyelim. Şu an en uygun bin altı yüz doksan dokuz lira ince hesapta bu işlemci. S S D farkı var. S S D'ye hadi beş yüz lira koyalım. E, alt yedi yüz, beş yüz lira, bin iki yüz lira. Yani bence değmez. Ama bütçesi varsa, yeni sistem isteyenler varsa bu sistemi alabilir. Ama bence değmez arkadaşlar. Burada alacağınız en iyi sistem sekiz bin lira bareminde yine bu sistem ön plana çıkıyor. Bakıyorum yok yani daha iyisi. E, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
It's all about humanity.
Kendinize iyi bakın.
About human. All about. It's all about humanity.